Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda, özellikle Asya piyasalarında pozitif bir havanın olduğunu görüyoruz. Ee, Hong Kong yüzde bir nokta dokuz, Çin ise yüzde bir yukarıda. Bunda Trump'ın etkisi var. iki bin yirmi beş gerçekten Trump'ın yılı olacak gibi. Devamlı konuşuyor, devamlı farklı açıklamalar yapıyor. Piyasalar da manik depresif şekilde onun bu söylemlerine göre kendini pozisyonlamaya çalışıyor. Dün ne dedi? Aslında Çin'e o kadar fazla gümrük tarifesi uygulamak zorunda kalmamayı tercih ediyorum dedi. Tabii ki bu Çin piyasalarında olumlu karşılandı. Biliyorsunuz ilk başta yüzde altmış demişti, sonra yüzde onla başlayacağız demişti. Ee, e, belli bir noktada piyasalar bunu hangi oranda geleceğini fiyatlamaya çalışacak ama Çin zaten zayıf gidiyordu uzun zamandır. Çin bu tip pozitif haberleri, Çin piyasaları hemen kullanmaya çalışıyorlar. Diğer başka iki enteresan söylemi, faizlerin en kısa zamanda büyük miktarda aşağı gelmesini beklediğini söyledi. Trump'ın düşük faiz taraftarı olduğunu biliyoruz ama e, piyasa fiyatlamalarına baktığınız zaman e, açıkçası çok e, o şekilde fiyatlamıyor. Yani daha faizlerin, Fed'in faizleri indirebileceğini fiyatlamıyor bu sene. Belki bir tane daha yapabilir fiyatlaması var. E, ve petrol üreten ülkelerin, yani OPEC üyelerinin den e, petrol fiyatlarını düşürmelerini isteyeceğim. Yani bunların üçü de kendi içinde e, dünya dengeleri açısından büyük söylemler. Çünkü dünya hep e, Amerikan faizleri üzerinden feyz alıp e, fiyatlamaları yapmaya çalışıyor. E, baktığımızda Brent petrol bu sabah e, yetmiş yedi nokta altı. Beni sevindiren bir rakam. Brent petrol son bir haftada e, kabaca yüzde üç kadar aşağı geldi. E, son iki hafta içinde seksen iki dolara kadar yaklaştıktan sonra yetmiş yedi buçuk dolarlar arasında e, civarına gerilemesi e, ülkemiz açısından pozitif bir gelişme. Ee, özellikle son ay bir, bir buçuk aydaki e, yükselişin ben dış ticaret dengesinde şimdiye kadar yaşadığımız iyileşmeyi biraz tersine çevirebilecek bir e, nokta olarak görüyordum. E, umarım yetmiş beş e, dolar ilk aşamada e, ve hatta e, senenin ilk altı ayında yetmiş dolarların altına gelirse bizim için gerçekten harika bir e, gelişme olur. Ama tabii ki emtia fiyatlarının e, zayıf gitmesi global ekonomi ve global ticaret açısından çok iyi algılanan bir şey değil. Ben sadece bunu Türkiye dengesi açısından değerlendirdiğimi e, belirtmeliyim. Onun dışında baktığımızda e, dün P P K toplantısı vardı. Herhangi bir sürpriz yoktu. Metinde de herhangi bir sürpriz yok açıkçası e, baktığınızda. E, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşım olacağı ve para politikası sıkılığının devam ettirileceği söyleniyor. E, yani benim dikkatimi çeken bir tek aylık enflasyon ana eğiliminde belirgin ve kalıcı düşüş sağlanan ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir ifadesi yerine enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir.
Bir dakika bir dakika toplantıdaydık da ondan.
Arada çok biliyorum az fark varmış gibi gözüküyor ama önemli farklar. Ben açıkçası bundan sonraki üç toplantıda da iki yüz elli şer puanlık indirimi yapacağını düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Beklentimiz o yönde. Bundan sonraki toplantılara baktığımızda altı Mart, on yedi Nisan ve on dokuz Haziran öne çıkıyor.
Sen yaz o mesajla yazsan alamadım.
Zaten Haziran ayı itibarıyla biz otuz iki otuz üçlere gerilemiş olacağız. Burada çok fazla bir sürpriz beklememek lazım açıkçası. O yüzden de patikamız önümüzdeki üç toplantıya baktığımızda faizlerin yüzde kırkın altına gelmesi, hatta otuz yedi buçukta olması gibi gözüküyor Haziran ayı itibarıyla. Herkesin planlarını buna göre yapması gerekiyor. Dün P P K sonuçları açıklandı, faiz indirimi geldi. Her zaman hep aynı sorular. Faiz indirimi geldi, daha da indirim yapacağı belli. Bankalar dün niye düştü? Şimdi biraz öncesine gidip hemen şunu düşünelim. Son bir haftada bankacılık endeksi yüzde altı. Dün hatırlatmıştım. beş Kasım'dan beri de yüzde kırk bir yükselmiş durumda. Garanti Bankası dün neredeyse yüz kırk liralardan döndü. yüz otuz üç lira ciddi bir satış e, vardı. E, her zaman e, e, bir piyasa defter değerlerine bakmakta fayda var. Sonuçlar gelecek. Piyasa defter artık piyasa e, bizim e, veri sağlayıcılarında gördüğümüz e, verilerle değil, artık e, ileriye bakanlar iki bin yirmi beş sonu piyasa defter değeriyle bakacaklar ama şu anda baktığımızda e, bir seksen beş piyasa defter değeri, yani kabaca iki bin yirmi beş dördüncü çeyreği de gelse, çünkü bu dört, son dört çeyreğin rakamlarını alarak hesaplıyor e, defter değerlerini. E, bir e, haftaya gelecek olan karı da eklesek, Garanti Bankası an itibariyle en fazla, e, en pahalı gözüken e, banka e, idi. E, Garanti Bankası'nın iki bin yirmi beş yılında kabaca e, karını yüzde elli arttırdığını düşünüyor, e, tahmin ediliyor. Temettü dağıtacak. Ben yüzde on beşlik bir temettü dağıtacağını düşünüyorum. Ama temettü dağıtmasa da baktığınızda e, tamamen defter değerinde yüzde ellilik bir büyüme olsa Garanti Bankası hala en fazla fiyatlı e, banka olmak e, önünde e, karşımıza e, çıkıyor. Dediğim gibi her zaman e, momentumun yanında değerlemelerin de nereye geldiğini düşünmekte fayda var. E, sanki bu fiyatlamalarla artık biraz e, bankacılık exp-, e, exposure'ını biraz diğer bankalarda aramakta fayda var gibi geliyor. iki bin yirmi beş itibariyle de çoğu kurumun yine hala e, favori e, bankası olsa da baktığınızda model portföylerinde e, diğer bankalarda sanki e, biraz daha e, yüksek getiriler sağlanabilir e, diye e, düşünüyorum açıkçası. Uzun yıllardan sonra e, kamu bankalarında aktif kalitesinde herhangi bir e, ciddi bir kötüleşme olmayacağını düşündüğümüz için e, Vakıfbank'ın da enteresan gözüktüğünü söylemem gerekiyor iki bin yirmi beş e, yılında. Değerleme olarak yine karşılaştırdığımızda biraz önce ne dedim? E, Garanti Bankası bir seksen beş piyasa defter değerinde, Vakıfbank'ta bir yirmi dokuz. Bunlar tarihsel ortalamaların oldukça üzerinde e, aslında tüm bankalar için. Vakıfbank biz sıfır nokta beş piyasa defter değerlerine kadar gördük iki bin on sekiz iki bin on dokuzlarda ama o zamanlar Türkiye'nin kötü zamanlarıydı. Ee, biraz böyle bakmak lazım bence. Bu akşam e, Moody's'in bir e, piyasa değerlendirmesi olacak. Piyasalar kapandıktan sonra akşam dokuzdan sonra gelir. Bizim herhangi bir e, görünümde veya e, notta değişim yapmasını beklemiyoruz. İlk değerlendirmelerinde e, kredi değerlendirme kuruluşlarının bu seneki. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdiden hepinize iyi hafta sonları.
Herkese günaydın. Ben de teknikten bahsedeyim yine. Ee, dünkü volatilite sonrasında endeksin sıfır nokta sıfır yedi gibi çok sınırlı da olsa bir değer kazanımıyla günü tamamladığını gördük. Dünün en önemli dikkat çeken, e, unsuru banka hisselerine gelen alımlardı. Hatırlarsanız, e, son günlerdeki yükseliş eğiliminin en büyük destekçisi banka hisseleriydi ancak e, dün faiz kararı sonrasında banka hisselerine gelen kar satışlarının sanayi hisselerindeki alımlarla dengelenme çabasında olduğunu gördük. Teknik göstergelerde şimdilik, e, net bir bozulma yok ancak E, kısa vadede özellikle stokastik gibi yönde belirleyici olan indikatörlerin aşırı alım bölgelerinde olması, e, burada yeni pozisyon açısından biraz daha temkinli kalmamızı gerektirdiğini düşündürüyor. Bu nedenle, e, on bin iki yüz yetmiş altı seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmedikçe artık, e, yeni pozisyon açmakta biraz daha temkinli kalınmasını öneririm. E, bu dönemde özellikle bilançolarına yaklaştığı önümüzdeki haftayı da göz önünde bulundurursak daha hisse bazlı hareketlerle beraber volatilitenin arttığını görebiliriz. Hisse tercihleri daha ön plana çıkacaktır bu seyir içinde. E, bu nedenle, e, yeni pozisyonlardan çok mevcut pozisyonlarda daha böyle temkinli kalmakta veya sat al al sat stratejilerini biraz daha yakın tutmakta faydalı olacak kanaatindeyim. Bugün itibariyle on bin elli seviyesinde ara destek noktası olarak takip edeceğiz. E, bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece güçlü görünüm, pozitif görünüm etkisini sürdürür. Ancak, e, on bin ellinin altında bir fiyatlama görürsek endekste kar realizasyonlarının önümüzdeki hafta biraz daha etkisini arttırdığını, e, arttırabileceğini söyleyebilirim. Bu nedenle de on bin elli ve altındaki fiyatlarda biraz daha temkinli kalınması gerektiğini düşünüyorum. Vadeli tarafta ise on bir bin dört yüz elli on bir bin yedi yüz bandını, e, gün içi destek ve direnç noktaları olarak takip edeceğiz. Burada da teknik göstergelerde şimdilik net bir, e, güç kaybı yok. Ancak uzun vadeli bir trend direncine yaklaşan, e, vadeli sözleşmeden, e, bahsediyoruz. on bir bin yedi yüz seviyesi bu bahsettiğim, e, düşüş trendinin üst bandının geçtiği noktaydı. Dün buralara çok yakın seyirler gördük. E, ancak a-, kapanışın altında, e, bu direnci geçemeyen bir fiyat oluşumuyla beraber gerçekleşmiş olması teknik açıdan biraz daha temkinli kalmamızı gerektiriyor. Uzun taraf için on bir bin yedi yüzün üzerinde bir kapanış beklenmesini öneririm. Bu seviye geçilme, geçilememesi ya da bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlanamaması, e, kar satışlarını beraberinde getirebilir. Bu nedenle de on bir bin yedi yüz burada kritik bir eşik. on bir bin yedi yüzün üzerindeki fiyat oluşumu gerçekleşmedikçe uzun pozisyonu arttırmasını önermem. Taşınan uzun pozisyonlar için de on bir bin dört yüz elli seviyesini yakından izlenmesini tavsiye ediyorum. E, bu seviyenin kırılması, e, Şubat vadeli endeks otuz sözleşmesinde düşüş eğilimini biraz daha kar realizasyonunu hızlandırabilir. Buna da dikkat edilmesini, e, gerekiyor. on bir bin dört yüz ellinin altında uzundan çok kısa tarafta da olunabilir, e, diyebilirim. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Dün Aselsan S T M Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret'ten e, otuz yedi milyon euroluk bir e, sözleşme e, imzaladığını açıkladı. Bu da e, radar sistemleriyle alakalı deniz platfo- platformlarına yönelik bir proje. E, iki bin yirmi beş ve yirmi sekiz yılları arasında e, tamamlanması e, planlanıyor. E, baktığımızda üçüncü çeyrekte şirketin elindeki iş büyüklüğü yaklaşık on iki nokta altı milyar dolar seviyesindeydi. Bu bağlamda baktığımızda yüzde sıfır nokta üçünü oluşturuyor. Bunu hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz. Fakat öte yandan e, geçtiğimiz çeyrekte, yani dördüncü çeyrekte şirketin backlog kazanımlarına baktığımızda açıklanan bir nokta dokuz milyar dolarlık bir e, proje kazanımı oldu. Bunun açıklanmayan kısımları ve e, eldeki iş büyüklüklerinin büyümesiyle birlikte e, iki milyar doları aşacağına e, inanıyoruz. Bu bağlamda da dördüncü çeyrek sonu itibariyle şirketin elindeki iş büyüklüğünün e, tarihsel rekor seviyeleri olan on üç milyar dolarların üzerine çıkmasını e, bekliyoruz diyebiliriz. Henüz tahminlerimiz tam olarak kesinleşmese de genel olarak dördüncü çeyrek şirketin e, güçlü bir sezonu. Bu bağlamda e, ciro, reel anlamda bir e, ciro büyümesi olacağını ve şirketinin iki bin yirmi dört yılında yüzde on üzeri büyüme hedefini e, gerçekleştireceğine inanıyoruz. Öte yandan EBITDA marjı tarafında da yüzde yirmi iki üzeri bir öngörüleri vardı. E, yine bu öngörülerini aşacaklarına inanıyoruz. Şirketten aldığımız sinyallere göre e, net borçluluk seviyesinde de e, bir miktar e, düzelme görecek gibi gözüküyoruz. Genel olarak dördüncü çeyrek için zaten e, güçlü bir e, sezon Aselsan tarafında. E, ama güçlü sonuçlar e, göreceğiz e, diyebiliriz o tarafta da. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı. Sorunuz varsa devamını da alabilirim.
Alımlarda açıkçası pek bir sürpriz yok. Yine aynı şirketler, üç dört tane şirket var her gün geri alım yapan. Onlar devam etmiş küçük küçük. Onun dışında ODAŞ'la ilgili, e, dün ODAŞ'la ilgili bir tane haber çıktı. iki bin yirmi beş yılında antimon üretim faaliyetlerinden on iki milyon dolar FAVÖK e, bekliyorlar. <clears throat> Şimdi ODAŞ'ın madencilik tarafında altın ve antimon e, ürettiğini biliyoruz ama bu tarafta e, açıkçası pek bir şeffaflık yok. Yani pek guidance vermiyorlar. İlk defa hani böyle bir rakam e, duyduk. İşte antimon üretiminden on iki milyon dolar FAVÖK. E, yani etkisi anlamında tabii yani ne kadar etkisi olur? Şimdi bunlar yılda ortalama bir yüz milyon dolar e, bir FAVÖK'ü var ODAŞ'ın normal bir senede. İşte iki bin yirmi beşte de e, üç aşağı beş yukarı yani ona yakın herhalde bir FAVÖK yapabilir. E, on iki milyon dolarda da işte yüzde kaçı yapar? Yüzde e, on, yüzde on, on ikisi falan civarı. İşte yüz milyon dolar, on iki milyon dolar, yüzde on ikisi yapıyor. Yani ortalama bir senede yüzde on iki bir etki. Açıkçası pek e, detay yok. Yani bunu şirkette görüşmek lazım. Çünkü e, hani nasıl yapacaklarını bilmiyorum. Şu ana kadar bir pek bir FAVÖK etkisi yoktu. E, bu tarafın hani antimon tarafı iki bin yirmi beşte ne olacak da bu kadar EBITDA yapacak? Onu şirkete sormak gerekebilir açıkçası. Yani dün zaten seans içinde çıktı. Hafif de bir olumlu etkisi oldu. Ama hmm, çok da ciddi bir etki de görmedik açıkçası. Ee, Yani ODAŞ'ın farklı faaliyetleri var. Venezuela'da mesela doğalgaz işi, e, işte bir tane otelcilik işi var. E, bir taraftan madencilik var. E, Antimuan e, ve altın gibi. Asıl işi enerji ama yani enerjiyle ilgili mesela e, guidance'ları biraz daha net oluyor ama diğer tarafları pek açıkçası şeffaf değil. Genel olarak bence e, ODAŞ'taki sıkıntı da daha çok o şeffaflıkla alakalı. E, yani böyle bir guidance hafif olumlu olarak değerlendirebilir gene de. Sonuçta bir guidance verdiler ve iyi bir rakam. Ama e, detaylarını öğrenmek lazım şirketten. Benim de söyleyeceklerim bu kadar, iyi çalışmalar.
Günaydın. Ee, Ben de P P K şeyiyle, bildirisiyle ilgili ufak birkaç şey eklemek isterim. Ee, öncelikle ana konu enflasyon ve hatırlarsanız bir önceki Aralık ayı da yapılan da şunu söylemişti. Enflasyonun ana eğilimi Kasım ayında <laughs> yataya sa-, e, yakın seyretmiştir. Öncü veriler Aralık ayında ana eğilimde düşüşe işaret etmektedir demişti. Biraz da hizmet enflasyondaki iyileşmeden bahsetmişti. Yani biz, e, tam Ocak ayının başına gelmeden, e, enflasyonda ana eğilim düşüyor, Aralık düşük gelecek beklentisiyle başlamıştık. O da tabii her şeyi desteklemişti. <clears throat> Şimdikinde ise şunu söylüyor. Ara, zaten bu teyit ediyor. Ee, şeyde daha önce söylediğini, bir önceki bildiride Aralık ayında enflasyonun ana eğilimi geriledi diyor. Ee, Ama diyor ki Ocak ayında bir artış olacak ki bunu bu Londra toplantısında da söylenmişti. Öncü veriler Ocak ayında öngörülerle uyumlu bir artışa işaret etmektedir diyor. Yani Ocak ayında enflasyon yüksek gelecek ama bu bizim beklentilerimizle uyumlu bir sinyal veriyor. Burada tabii yine hizmet enflasyonu kalemlerindeki artışı söylüyor. Bu ne demektir? Şimdi Ocak ayının rakamlarından sonra şimdi Şubat'ın üçünde göreceğiz Ocak ayını. Şimdi orada tabii piyasada da spekülasyonlar oluşmaya başladı. İşte birisi diyor ki e, Ocak'ta e, ve Şubat'taki toplam yüzde sekiz olursa yılın tamamı için yüzde yirmi bir gerçekçi mi değil diyor. Zaten piyasada yüzde yirmi sekizler civarında bir beklenti içerisinde. Ocak ayında bizim beklentimiz üç nokta dokuz. Şubat daha kısa bir ay. Daha yirmi sekiz gün olacak. Ramazan etkisi olacak. Tabii ki fiyat artışlarını çok net göremiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Ocak ayında eğer olur da dörtlerin üzeri, yani dört buçuk beşler gelirse bu enflasyon acaba yine yavaş mı iniyor beklentileri oluşacak.
Eğer dört ve altı gelirse de ha tamam, zaten Merkez Bankası da bunu işaret etmişti. Normal olarak Ocak ayı yüksek gelecek diyecek. Ya burada artık satır aralığından bir şey okuyabiliyoruz. Bu önemli sizler için de. Çünkü diyor ki yine öncü veriler Ocak ayında öngörülerle uyumlu bir artışa işaret etmektedir diyor. Burada piyasa neden rahatsız olur? Eğer yüzde beş gibi bir rakam olsa Ocak ayında, e, o zaman işte, e, bakarsanız yılın tamamında yüzde yirmi biri nasıl tutacak? Şubat'ta yüzde üç falan gelse gibi bir şey oluşuyor. O nedenle, e, yani bu Ocak ayı her ayın enflasyonu önemli olacak. E, burada da şimdilik böyle test etme dönemleri. E, zaten ha, önümüzdeki ay toplantı yok. E, ve muhtemelen işte Mart'ın altısı gibi sanırım bir toplantı var. Oraya kadar da bir data birikecek. E, bundan sonraki davranışlar da belirleyici olacak. Geçen gün elekt-, şey, Enerji Ajansı, e, şeyi başkanı, e, Türk kendisi de, e, dünyada bu konudaki en yetkin kişi. E, e, çok açık bir şekilde enerji fiyatları, petrol fiyatları düşecek, enerji fiyatları düşecek gibi bir açıklama yaptı. Dikkatimi çekti açıkçası. E, yani burada da özellikle arz kaynaklı bir durum olacak. Bu da bizim gibi ülkeleri en azından işte petrolde falan daha olumlu etkileyecektir. Biraz daha tabii bakmak lazım. Kimse tamamen ileriyi bilmiyor ama böyle bir, e, realiteden bahsetmek, e, gerekir. Bunun dışında şimdi genel sentimente, e, bakarsak, yani merkez karar sonra yatay kapandı gibi görünüyor ama, e, dalgalı hareket etti. Bankalar geriledi, diğerleri yükseldi. E, böyle karışık bir serin oldu. Şu anda yine bakarsak sentiment çıkmaya çalışıyor. Endeks yukarıda duruyor ama, e, sentiment tarafı, e, biraz daha test etme, e, aşamasında. O yüzden her türlü hareketi görmemiz mümkün olacak böyle dalgalanmalar anlamında. Sentiment değeri yüksek hisseler Turkcell görünüyor. Bizim beğendiklerimiz içerisinde, e, Tofaş, e, görünüyor. E, bankalarda Yapı Kredi, Akbank, e, ve İş Menkul bu arada sürekli dikkat çekiyor. Yani menkul şirketleri açısından ya da bu arada listede yok ama, e, factoring şirketlerinde bir ilgi oluşabilir önümüzdeki dönemde. Çünkü onlar da iyi sonuçlar yaratıyorlar ama tabii ki bizim ana Radarımızda değil e, bu anlamda. Çimsa epeydir e, dikkat çeken bir e, şirket. Biz pera şeylerde, e, çimentolarda Oyak Çimento ve e, Çimsa'yı beğeniyoruz. Bunun yanında işte Göltaş'ı da e, beğendiğimizi söyleyebiliriz. E, dikkat çeken hisseler tarafında Arçelik var. Şimdi Arçelik'te de e, bu ay sonuna doğru sonuçlar açıklanacak. Operasyonlarda önemli bir beklentimiz yok ama tek seferlik gelirler oluşabilir. Ama şimdilik orada ana trendin değişmediğini söyleyebiliriz temel anlamda ama tabii ki çok baskı altında olduğunu ifade edebiliriz. Telekom yine bu listede var ama bizim dediğim gibi birinci önceliğimiz e, Turkcell tarafı. Turkcell'in de dördüncü çeyrekte beklentiler dahilinde sonuçlar açıklayacağını e, görüyoruz, düşünüyoruz. Dikkat çeken hisselerde Mavi var. Mavi de yine çok geri kalan hisselerden gelecek vaat edebilen şirketler arasında duruyor. Ee, Ülker'le ilgili şunu söyleyeyim. Dün zaten bir kısa bir not da paylaştım e, gruptan. E, dördüncü çeyrek, üçüncü çeyrek çok zayıftı. Dördüncü çeyrek tarafında sanki en son verdikleri guidance'a göre daha iyi rakamlar görünebilir. E, ve bizim orada yüksek bir, yani iki yüz yetmiş T L'lik bir hedefimiz var. Şu anda yüz on yüz yirmilere aralığında gidiyor. Orada da e, en azından dördüncü çeyrek düşünüldüğümüzde, ileri dönük bakışlı olduğumuzda e, Ülker'i de yine bu dönemlerde e, dikkat çekmekte fayda var. E, bunun dışında zaman zaman karlarla ilgili beklentiler netleştikçe e, hisse bazlı tabii ki hareketler görülecek. Ama yine bizim ana stratejimizi hatırlatayım. Biz genelde şunu diyoruz. Diyoruz ki enflasyon düşecek. Yıl sonuna kadar da bir düşüş bekliyoruz ama ilk etapta enflasyonadaki bu trendde gidişine dayanıklı olan şirketlere ön plana çıkıyoruz diyoruz. İşte perakendesi olsun, gıdası olsun e, ya da telekomu olsun, bunların yanında işte havacılıkta tarafında T A V gibi şirketler, enerji tarafında Aksa Enerjiler, Alarkolar. Bunları dediğim gibi her dakika hatırlatmayacağım ama böyle bir listemiz bir daha var. Dikkatinizi çekmek isterim. on bir hisselik bir öneri listemiz var. Bunların detaylarını her hafta sizle paylaşıyoruz. Herkesin bunların ne olduğunu bilmesinde fayda var. Ayrıca yirmi üç hisseli daha portföy yaklaşımıyla bakanlar için de ağırlıklandırdığımız bir modelimiz de var. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.